Evet. Otlarını dağıttık. Şimdi KBM'i kendi arazilerimizden elde ediyoruz arkadaşlar. Bir kısım çayırlardan. Şu anki dağıttığımız çayır otu. Yaz döneminde çiçek vakti biçiliyor bu ot. Güneşin altında bir gün kurutulduktan sonra soldurma yöntemiyle sonrasında balyalanarak yem depomuza istifleniyor. Kaba yem ihtiyacımızı biz mümkün olduğu kadar çayır otundan karşılamaya özen gösteriyoruz. Sılaj olarak mısır sılajı kullanıyoruz. Ayrıca yulaf, arpa, çavdar, fi, buna benzer yem bitkilerini de ekerek kah tohum olarak, yani tane olarak, kah da hasıl olarak hayvanlarımıza yediriyoruz arkadaşlar. İşletmemizde belli başlı imalat hataları var. Bunların başında karşıda görmüş olduğunuz kolon ve kiriş sistemi var. Maalesef arkadaşlar 1 metre kolon yapıldı bu işletmede. Normalde projede 20'ye 20 idi. Ama biz burayı inşa ederken iki tane usta grubuyla çalışmak zorunda kaldık. İlk usta grubumuz ustabaşı kolunu kırdığı için inşaatı temeldeyken bıraktı. Haliyle kerestesini falan aldı. Bu memleket kış memleketi. İkinci grup ise yetersiz keresteyle inşaata gelip çalışmaya başladıkları için kolon ve kirişlerin etrafını bimsle örerek hem hayvanlarımızın yatak yerlerinden çaldılar hem de bizi ekstra bims ve beton maliyetine gömdüler arkadaşlar. Ha, başında duramadım. Niye duramadım? Ben bir kamu çalışanıyım. Burası bir aile işletmesi. Babam ve kardeşlerimizle birlikte biz bu işi yapmaya çalışıyoruz. 2016 yılındaki 15 Temmuz süreci, o lanet olası darbe sürecinin neticesinde kamudaki izinlerin iptal edilmesi, devamında da İnşaatın başına gelemedim. O dönemde el gözünden ışık olmadığı için vatandaş kafasına göre burayı imal etti. Tam hasat dönemiydi. Bizimkiler de arazide, haliyle arazinin biçilmesi, ekinin, otun, sapın toplanıp getirilmesi, bunların hepsi ister istemez bir iş. Yani karın altında kalmaması gerekiyor. 9. 10. aydan itibaren bu memlekette dağlara kar yağıyor arkadaşlar. Biz bu süre içerisinde onu da yetiştirmek zorundaydık ki babamlar da inşaatın başında duramadığı için elin oğlunun yapmış olduğu işte belli başlı imalat hatalarına neden oldu. Şu an hayvanlarımızı biz bağlı tutuyoruz ama normalde burası serbest duraklı bir ahır. Ben ustayım diye ortada gezen adama yatak yerinin 25 santim yükseklikte, sıyırıcı yerinin ise bundan 25 santim, yani yatak yeriyle sıyırıcı yeri arasındaki yükseklik farkının 25 santim olmasını anlatamadım. Adam anlamadı, algılayamadı maalesef. Şu an <laughs> arkadan köpek sesi duyuyorsunuz. Ahırımızın hepsini dolduramadık. Yavrular da kurda kuşa yem olmasın diye ahırın içerisine aldık. Yavru köpeklerimiz var. Onları besliyoruz. Dolayısıyla 5 santimde, kimi yerde 10 santimde adam bize hayvan yatak yerlerini yaptı. Tabii bunlar bu yaz içerisinde kısmet olursa yeniden düzenlenecek. Yine aynı şekilde yem yolumuzu da sıyırıcı yoluyla eşit yaptı. Yani bunların hepsi imalat hataları ki bunlar olmaması gereken şeyler. Benim işletmemde ben bir veteriner hekimim ve bu işletmede bu hataları maalesef anlatarak, söyleyerek, kızarak, bağırarak çözemedik. Yani imalat sürecinde bizim de başında olmamamızdan kaynaklı yem yoluyla sıyırıcı yolu arasındaki şu betonun mesafesini tam olarak ayarlayamadı vatandaş. Buradaki aradaki fark normalde 50-60 santim yem yolu aşağıda olacak. Bu taraftaki pay ise, yani şu betonun şu kısmındaki pay ise yem yolundan bir 20 santim ya da 30 santim yukarıda olması gerekiyor. Ama biz bunu ustayım diyen adama söyleyerek, anlatarak beceremedik. Kısmet olursa bu sene yem yolunu istediğimiz yüksekliğe, yani olması gereken yüksekliğe getireceğiz. Yatak yerlerinin olması gereken yüksekliğe getireceğiz. Ve o şekilde Hayvanlarımızı artık serbest sistemde işletmemizde barındıracağız arkadaşlar. Çatıda da benzer problemi yaşadık. Yani havalandırmaları çok eksik koydular. Hatta koymadılar. Adam ben inşaatın sonuna geldim. İş bitmişti. Artık kış dönemiydi. Bizim de izin yasaklarımız ortadan kalktığı zaman geldiğinde zaten bütün imalat yapılmıştı. Vatandaşa çatıda havalandırma açtıramadık. Bu ustayım diyen illet her şeyi kendisi çok bilir ve kendi burnunun dikine bir şeyler yapmaya çalışır ama bu taraftan da işveren adamı ciddi anlamda da zarara sokar. Yeniden başına iş açar. Yani bizim bu havalandırmayı boydan boya ahırın komplesini kapsayacak şekilde işte 1 metre genişliğinde 20 santim yüksekliğinde çatıdan bir havalandırma olması lazım. Yani hayvan barınaklarındaki en önemli sorunlardan bir tanesi özellikle kış bölgesinde, yani Kars, Ardahan, Erzurum, Ağrı bu bölgede en önemli çatı sisteminde, yani izolasyonda kullanacak olsan, işte keresteyle de imalat yapacak olsan nemlenme, rutubetlenme durumu. Ha, bunu ben engellemek için şeffaf camlar koydum çatıya. Yani gün içerisinde güneş çatıya vurduğu andan itibaren bizim ahırımızda rutubet olmuyor. Ama hava karardığı andan itibaren ahırda damlama oluyor arkadaşlar. Şimdi onu ortadan kaldırmanın yolu içerideki havanın havalandırma aracılığıyla tahliyesini sağlayabilmek. Şimdi bizim ahırımızda da havalandırmayı doğru bir şekilde yaptıramadığımız için içeride biriken amonyak ve buna benzer zararlı gazlar ahırda hapsoluyor ve çatıda yağmur olarak tekrardan yere geri dönüyor arkadaşlar. Bunu engellemek için de camlarımızı yaz kış demeden tek taraflı olarak, işte hakim rüzgarı da göz önünde bulundurarak tek taraflı olarak bu şekilde açık bırakıp içeriği havalandırıyoruz arkadaşlar. Şu an ahırın havası gayet iyi. Yani hiçbir şekilde hem hayvanların hem de burada çalışacak olan insanların solunumunu rahatsız edecek, nefes almasını zorlaştıracak bir hava yok. Gayet sağlıklı bir havalandırma var. Ki bunu sadece şu an iki tane pencereyle sağlayabiliyoruz. Ama havalandırmamız da olursa çok daha iyi bir şekilde Burayı havalandırmış olacağız. Evet, bunlar da bu sene doğan kuzula şeylerimiz, buzağlarımız, yavrularımız. Allah herkese emeğinin, kazancının karşılığını bu şekilde almayı nasip etsin. Çünkü çiftçilik hakikaten çok zor bir uğraş. Önceki videolarımızda şeyi gösterdim ben size. Yani şu an Nisan'ın ikisi olmasına rağmen arazimizde aşağı yukarı 1,5 metreye yakın kar var. Ve burada üretim yapmaya çalışıyoruz biz. Bütün birikimimizi hayvana gömdük. Ahıra gömdük. Buradaki bu memlekette. Yani herkesin unuttuğu, kimsenin yolunu artık hatırlamamış olduğu bu memlekette biz hayvancılık yapmaya çalışıyoruz. Emeğimizle, alın terimizle kazandığımız paralardan böyle bir tesis kurduk. Tabi burada devletin hibesi de var arkadaşlar. Ben Tarım Bakanlığı'nın vermiş olduğu %50 hibelerden babam faydalandı. Onun adına yaptık biz bu işletmeyi. Biz 3 tane veteriner hekimden oluşan bir veteriner hekim ailesiyiz. Aynı zamanda şu an karşıda kardeşimi görüyorsunuz. O da hayvanlarımızın bakımından sorumlu, çiftliğin işlerinden sorumlu olan birey. O şu an buradaki hayvanların idaresini, bu işletmenin gelirini, giderini, her şeyini sağ olsun kardeşim yapıyor. Tabii annem de yardımcı oluyor ki köylerde kadınların emeği çok fazla. Kadınlar hayvancılıkta, tarımda, tarlada, ahırda her zaman erkeğiyle birlikte, erkekle birlikte emek veriyor, alın teri veriyor. Çoluğun çocuğun rızkı için anneler çok fazla çaba sarf ediyor. Tabii karşılığında böyle güzel yavrularla alınca çiftçi mutlu oluyor. Ama belli başlı sorunları var mı çiftçinin? Elbette var. Bunlara dair de şu an canlı canlı, daha öncesinde masa başında sizlere anlatıyordum. Canlı canlı neler yapacaksınız, hayvanlara nasıl bakacaksınız, buzağlarınızı nasıl besleyeceksiniz, onları sizlere anlatacağım arkadaşlar. Şimdi kendi ahırımdan sizlere bu yayınları yapıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Evet, bizim bakıcı süpürgeyle yavruları götürüyor. Onlar süpürgesiz gitmiyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler.